Ben süreyi şaşırdım. Bir de süreyle yarışıyoruz.
Süre olmayacak mı? <laughs> Sizce süre olmaması mı gerekiyordu?
Olur mu? Tabii ki de.
Ya da az mı geldi süre?
Yarışmanın esprisi süre değil mi zaten?
Tabii. Az mı geldi süre yoksa çok mu geldi, ben anlayamadım.
Yok yok, şey gelmedi.
İyi mi?
Yeterli mi?
Yeterli yeterli yeterli.
Yeterli. Size nasıl geldi süre?
Süper, sürede sıkıntı yok da ben sütümü biraz fazla ılındırdım. Onunla bir sıkıntım var.
Pardon?
Sütümü fazla ısıttım diyelim.
Ceylan Hanım galiba şey yaptınız, beceremediniz mi hamuru hazırlık aşamasını?
Ya ben şu an erken konuşmaları sevmiyorum. Sonuç ile size göstereceğim.
Öyle mi diyorsunuz?
Çok pardon.
Ceylan Hanım dedi ki ben de daha önce yaptım dedi. Hani nasıl oluyor? Hani şey not da almış oraya. Şefim bu arada benim şeyim niye aktifleşmiyor maya?
Onu sordum size. İçine dedim ne koydunuz dedim. Orada bir o soru aslında bir uyarıydı. Ne koydunuz içine?
Şeker, maya, süt, su.
Evet. Evet. Bir şey daha koydunuz.
Su koydum, yumurta. Yumurta.
Soru hakkınızı kullanmak ister misiniz?
Tabii ki de.
Mayaya yumurta koyulmaz. Protein mayanın yapısını bozar, aktifleşmez. Onu hemen yeniden yapın. Bir daha da yumurta koymayın.
İlkay Hanım, yumurtanın pide hamurunda ne işi var?
Eyvah.
Siz bence onu yeniden yapın. Vaktiniz var. Son 30 dakika.
İlkay'cığım heyecanlandın mı sen biraz?
Şaka gibi. Biraz. Hiç öyle düşünmemiştim gerçekten.
Bence hemen yapabilirsiniz. Hiç problem yok.
Hadi sıfırdan başla.
Evet. Siz de süt ister misiniz?
İsterim tabii.
Hemen süt verelim.
Maya.
Mayanızın hepsini mi kullandınız?
Hayır.
Evet.
İlkay modunu düşürme.
Siz?
Hayır.
Sen iddialı bir
Yok, hayır, hayır, hayır.
Kullandım.
yarışmacısın.
Evet. Evet.
Hepsinin çok olacağını düşündüm Serhat Bey. Yanlış mıyım?
Bilmiyorum. Soru hakkınızı mı kullanıyorsunuz? Süt verelim. Maya?
Ceylancığım, İlkay seninle uğraşıyordu. Hamuru tekrar yapıyor, yapamadı, yapamadı diye ama kendisi...
Ya İlkay Hanım, bir de siz dışarıda bana hamur ustası olduğunuzu söylediğinizde benim gözüm korkmuştu.
Ya dışarıda neler anlattı sana? Bize bir söylesene.
Evet, süt ve mayanız geldi. Hızlı olmalısınız.
Hamur açmanın çok iyi, hamuru çok güzel açtığını
Suyunuz çok sıcak olursa
Karıştıracağım.
söyledi bana. Hatta
Evet.
yine problem olur, bilginiz olsun.
ben de bir
35-36 derece olması lazım.
Kuliste bayağı konuşmuşlar. Hamur ustası olduğunu söylemiş.
Kim?
İlkay Hanım, Ceylan Hanım'a.
güzel hamur aç.
Alaylıyım dedim ama ustayım dedim. Hani şey, yılların tecrübesi var.
Kaç yıllık bir tecrübeden bahsediyoruz?
30 yıl, 30 yıl.
30 yıllık bir tecrübe.
Hamur benden sorulur dediniz.
Evet.
Evet.
Psikolojik baskı yaptınız.
Ben bunu tezgahın üstüne alabilir miyim acaba?
Evet.
Tabii ki de alabilirsiniz. Ama
Tabii ki.
Şöyle, evet.
altına hemen hamur matımızı koyalım.
Elimi hemencek bir yıkasam ben.
Kaymasın, yapışmasın. Sizin için daha iyi olur. İşkence edince daha mı hızlı aktifleşir?
Evet, karışsın diyorum şey maya, süte.
Bence olduğu gibi bırakın.
Bırakayım mı?
Kendi kendine sağlıklı bir şekilde o aktifleşir.
Ama şefim sütüm çok soğuktu.
Ilık su koydunuz mu?
Ilık su koydum.
Dengelediniz mi ılık suyla? Bak başladı zaten aktifleşmeye.
İlkay Hanım'a bir bakabilir miyim? İlkay Hanım gelebilir miyim?
Tabii gelin. Ben de sizin mutfağınıza bakacağım.
Bakayım. Tabii buyurun.
Siz yer değişin o zaman, öyle çalış.
Ne oluyor? Buyurun.
Ne oluyor ben anlamadım. Niye
İlkay Hanım
Yok bak.
mutfaklarda yer değiştiriyoruz?
peynire geçmiş, hamur yok. O da güzel.
Çünkü yeniden başladı ya Ceylan.
Süper, süper.
Hamur ustası neden yeniden başlıyor hamura?
Süper. Bilmiyorum ve bana çok iddialı olduğunu söylemişti hamur konusunda. Ama şu anda öyle bir iddia.
Arkadaşlar birazdan 25 dakikanız kalacak. Ona göre hareket edin. İsterseniz atışın, isterseniz horon tepin ki yapıldı. İsterseniz muhabbet sohbet edin ama süre geri gelmeyecek, bilginiz olsun. 25 dakika kalacak ve biliyorsunuz ki pişme süresi hayli uzun. Biliyor musunuz ne kadar pişme süresi olduğunu tahminen?
20-25 dakika vardır diye düşünüyorum.
Sizler Ceylan Hanım ne kadar pişer?
Pişme süresi.
Ya o kadar sürmeyebilir çünkü yüksek ateşte pişecek.
O fırın taşını da göz önünde bulundurun.
Evet, evet, evet.
Orada da bir süre kazandıracak size.
Evet, evet.
Hamurunuzun da tabii biraz dinlenmesi lazım. Bunları da göz önünde bulundurarak ben size biraz zaman tanıyayım. Tepenizde geziyorum.
Benim hamuruma Serhat Bey bakar mısınız?
Bakayım, soru mu soracaksınız yoksa övgü mü istiyorsunuz?
Yo, bakın nasıl olmuş diye. Sizin fikirleriniz benim için çok önemli.
Tabii yarışmadan sonra hepsini tek tek bildireceğim. Hamura benziyor.
Ceylan Hanım.
Şu an <laughs>
Ceylan Hanım
Evet.
söyleyebileceğim en iyi şey o.
yetiştim size.
Kulak memesi kıvamında bir hamur tutturduğu kesin.
<laughs> Soru hakkınız yoksa ben gidiyorum arkadaşlar.
Ceylan Hanım yetişiyorum size.
5 dakika sonra geri geleceğim.
Buyurun İlkay Hanım, sizi dinliyorum. Söyleyin.
Galiba soru hakkınız yok.
Yetiştim diyorum size.
Galiba soru hakları yok.
Tamam.
Yetiştim size diyorum.
Görüşürüz.
Bekliyorum ben de sizi İlkay Hanım. Duraktayım, sizi bekliyorum.
Ben süremi sonuna kadar kullanacağım. Sonuçta bu bir süre. Sonuçta lezzete bakıyoruz
İlkay
Aynen, aynen,
sonunda.
ne oldu?
aynen.
Nerede takıldık? Nerede şaşırdık?
Ya ben yumurtayı şaşırdım. İçine koyayım da hani lezzetlendireyim diye düşündüm ama mayayı aktifleştirmiyormuş. Onu heyecandan demek ki şaşırdım.
Evet çünkü sen bunu şaşıracak bir kadın değilsin.
Değilim aynen aynen. Ben de şu anda şey oldum yani.
Tabii buradaki heyecan bambaşka.
Keşke şurada bir sofra bezi olsa da oraya koysak da orada yoğursaydık hamuru.
Siz dışarıda bayağı sohbet ettiniz herhalde. Hamur ustasıyım, hamur benden sorulur.
Ama şey yaptı sürekli hani şeyden bahsetti.
Hamuru çok güzel açtığınızı söylediniz.
Şu kadar takipçim var. Şey hani pastalar yapıyorum falan diyor. Öyle şeylerin bahsedince şey yaptık. Öyle konu konuyu açtık. Konuştuk işte.
Ha sana takipçi sayısından bahsediyor, sosyal medya hesaplarından.
Evet. Aynen. Aynen.
İstedi mi peki seni onu takip etmeni?
Öyle bir şey söylemedik. O konu öyle gelmedi. Bir şey.
Konu oraya bağlanacak
Bağ.
Tabii ki de isterim ama.
gibi.
Tabii ki de bir tane de bir tanedir benim için.
Bir takipçi bir takipçidir. Peki yemek sayfanda neler yapıyorsun?
Tuğba Hanım daha çok pasta, çörek. Pastayı çok seviyorum ve ilgi alanım benim.
Hı hı.
Pasta, çörek, kurabiye çok seviyorum. Pide yapıyorum. Aslında mutfağı çok seviyorum ben. Beni bırakın mutfakta sürekli yemek yapayım. Mutfak robotu gibi bir insanım. Sonra da kilo aldığım için
Peki rakibinin bu yemeği daha önce hiç yapmamış olması seni biraz rahatlattı mı?
<laughs> şunu bir aç. Aslında Trabzon'da olup da bunu yapmaması mümkün değil.
Nasıl oluyor o zaman?
Ama ben heyecandan o yumurtayı kırmasaydım sorun yoktu. Şu anda sizi çoktan geçmiştim. Mesele şu anda bana sataşmak değil ki. Sonucu göreceğiz sonuçta.
Aynen aynen İlkay Hanım, tez konuşmayalım.
O zaman çok şey yapmayın. Ne yani takipçim fazla diye şey mi oluyor?
Bu işler takipçiyle olmuyor İlkay Hanım. Sonucu göreceğiz hep beraber.
Evet, ben de onu söylemek istiyordum zaten. Cam kase niye kullanmadın Ceylan Hanım?
Ben normalde onunla rahat ediyorum çünkü.
Cam
Evimdeki ölçülerime benziyordu teknesi.
ama bayağı şeyimiz burada, cam şeylerimiz vardı, onu kullanabilirdin.
Sıkıntı yok İlkay Hanım, sıkıntı yok. Her türlü hallediyorum ben, hiçbir sıkıntı yok.
Hadi bakalım.
Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi toparlıyorum.
Buna zamanın var yani, toparlama zamanı. Tezgahı sileyim, toparlayayım, parlatayım.
Evet, evet, aynen. Aynen.
İyi güzel. Zaman senin, nasıl istersen öyle değerlendirirsin. Ama karşındaki rakip biliyorsun bu pideyi daha önce yapmış. Bu konuda biraz daha sana göre avantajlı.
Ama o bizim kıstasımız değil ki. Sonuçta şu anki
Önemli değil mi?
İlkay Hanım nasıl gidiyorsunuz?
durumu şey yapmak.
İlkay Hanım ne yapacağını şaşırdı beni görünce.
Siz öyle söyleyin.
Evet, son 20 dakikanız arkadaşlar.
Son 20 dakika.
Biraz hızlanalım.
Tamam.
Hamurun mayalanmasını iyi gözetin.
Tamam.
Çünkü pişme süresi de var biliyorsunuz. Eğer iki taraf da aynı anda atar ve aynı anda çıkaracaksa fırına girdiği anda direkt tadım masasını kurarız. Bekleriz pişsinler. Ondan sonra tereyağımızı da üzerine en son çıktıktan sonra atarız.
Ben aslında şefim bir teknik kullanmak istiyordum da su kaynayınca üzerine koyup hemen mayalanmasını sağlamak ama
Nasıl bir teknik kullanmak istiyordun? Evet. Ne oldu o tekniğe? Ha, yapacak mısınız?
suyumuz kaynamadı mı?
İlkay Hanım burası gayet sıcak, o hemen gelecektir zaten.
Dediğim gibi arkadaşlar, mayalanma olayına dikkat edin. Bu bir pizza değil biliyorsunuz. Pizza gibi bir mayalanma zaten beklemeyin.
Hamuru bekliyoruz. Hamuru fırına verdikten sonra peynir, ekstra sonra yumurtası,
Oklava.
Siz ne yaptınız mesela peynirinizi?
tereyağı.
Hangi çeşit kullandınız?
İkisinden de kullandım. Ben evde de öyle kullanıyorum.
Ne kadar ne kadar kullandınız? Yarı yarıya mı?
Yarı yarıya kullandım, evet. Evde de öyle kullanıyorum çünkü.
Peki.
Normalde evde Serhat Bey ben yumurta da içine katıp pişiriyorum, üstüne de kırıyorum tutması için onu ama.
Pekala, isterseniz yapabilirsiniz.
Ama o zaman üstüne bir tane kalacak. Kendi bildiğim gibi yapayım, üstüne bir tane kırsam.
Üstüne zaten bir tane kıracaksınız.
Tamam, onu da içine kırabilir miyim o zaman?
Kırabilirsiniz tabii ki de. O benim püf noktam diyorsanız ben ona karışmam. Ben dediğim gibi güzel bir yağlı pide yemek istiyorum. Trabzon'a ait, Karadeniz'e ait mis gibi bir pide. Siz de içine yumurta kıracak mısınız?
Kıracağım şefim.
Siz de kıracaksınız. Peki. O
Geldik olayın en hassas.
zaman size bir tane daha yumurta vereceğiz değil mi?
Hadi bakalım. Hadi bir şov görelim ya. Hadi görelim. İlkay.
İlkay, hamurunun tadına mı baktın?
Baktım evet. Ama
Bravo.
İlkay Hanım, hamurunuza bakabilir miyim?
kaşım. Tabii ben de sizinkine bakacağım.
Tabii buyurun geçin bakın.
Arkadaşlar sürekli mutfaklarınızı değiştiriyorsunuz. Ben anlamadım ne yapmaya çalıştığınızı.
Bir bakayım. Oo, bu hamur ne zaman gelecek İlkay?
İşte dokunma bari kızın hamuruna.
Ellerim temiz, ellerim temiz, ellerim temiz.
Ha bir de parmaklıyorsun.
Size bir tane daha yumurta bıraktım.
Tamam, tabii ki öyle.
Sizin zaten iki yumurtanız var. Problem yok herhalde, değil mi?
Yok, bir tanesini üstüne kırarım.
Bir tane de üstüne.
Evet.
Peki iki tarafta içine yumurta karıştırmaya kararı verdi.
Evet.